Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, Kabe, Beytullah, Allah Azza ve Celle cealallahu Ka'betel Ka'bete beytel harame kıyamen linnâsi. Allah Azza ve Celle Kabe'yi, beytini, evini insanlar orada toplanıp ömre, hac yapmaları için Allah Azza ve Celle ilk Adem Aleyhisselam'a Kabe'yi inşa ettirdi. Ondan sonra Nuh Aleyhisselam'ın tufanından sonra dünya yerle bir olup Kabe'yi de o zaman suyun altına kalıp yıkıldı. Ta ki ne zaman sayın misafirler, e, sevgili dostlar, İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam Kudüs'ten Beytullah'a, Mekke'ye doğru yol aldığında Allah Azza ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a, İsmail Aleyhisselam'a ilk zemzem suyunu annemize, Hacer annemize, İsmail Aleyhisselam'a ikram etti. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam gitmişti, geri geldi ve Allah Azza ve Celle ey İbrahim beytimi, Kabe'yi inşa et buyurdu. Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'ın temeller üzerine Kabe'yi inşa etti. Adem Aleyhisselam'a Hazreti Cibril Kabe'yi nasıl temellerini Adem Aleyhisselam ilk babamız ve Hazreti Cibril temel, temelleri beraber atmışlardı. Kabe'mizin tam üstünde sayın misafirler, sevgili dostlar, Beytül Ma'mur, Ka- meleklerin tavaf ettiği Kabe. Tam hizasındadır. Ondan dolayıdır ki dünyanın ortası ve bizim Kabe Beytullah'ın tam üstü de sevgili dostlar Beytül Ma'mur, meleklerin tavaf ettiği Kabe, meleklerin Kabe'leri de ismi Beytül Ma'mur semadadır. Sevgili dostlar, hepimiz Kabe'yi sorular geliyor. Kabe'nin içi nasıl? Kabe'nin içi üç sütun ve Kabe'nin içi boştur. Allahu Teala'nın beytidir. Belirli zamanlarda ve belirli günlerde Kabe'yi, Beytullah'ı belirli kişiler kapı açılır ve ziyaret edilir. Allah Azza ve Celle Beytullah'a gitmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin inşallah.